Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Bakırköy'deyiz. Zincirleme arıza dediğim bir arıza şekli gerçekleşmiş kapıda. Nedir bu zincirleme arıza? Kapımızda, sağlıklı çalışan kapımızda öncelikle hidroliğimiz bozuluyor. Hidrolik bozulduktan sonra bir süre sonra kapı sert bir şekilde kapanmaya başlıyor. Sert bir şekilde kapı kapandıkça hızlı, günde onlarca kez kapandığı için kapımız da ağır bir kapı. Kapının karşılığı kanadı oynamaya başlıyor ve sabit kalmadığı için, itildiğinde ikisi de oynadığı için bir süre sonra da kapımızın basacı bozuluyor ve kapımızdaki tüm aksamlar bozulmaya başlıyor. Bunun bir adım ötesi artık daha yine müdahale edilmezse kapının gönyesi bozulmaya başlıyor. Şimdi sondan bir önceki aşamada binamız bizi aradı. Kapımızı şimdi az sonra Tolga Ustam'la birlikte hidroliğini, basacını değiştireceğiz. Kanadını sabitleyeceğiz. Sorunsuz çalışır hale getireceğiz efendim. İşlemlerimizi tamamladık. Kapımız geldiğimizde kanadı sallanıyordu. Kapı kilit tutmuyordu. İttiğiniz anda açılıyordu. Camı düşmüştü. Kolu çok kötü durumdaydı ve hidrolik kapıyı sert bir şekilde kapatıyordu. Şimdi bakalım kapımızı ittiğimizde açılmıyor, sallanma yok. Tıklatalım, otomatiğe basılsın. Sorunsuz bir şekilde açıldı. Ve kapımızda Kale'nin yeni nesil hidroliğini kullandık. Bakıyoruz, şimdi bırakıyoruz kapımızı. Kapımız yavaşça geliyor. Tam sonunda fren yapıp sonunda basınç uyguluyor. Bu sayede kapımız sorunsuz bir şekilde kapanıyor. Evet efendim, sizin de bina kapınızda bu şekilde kilit tutmama, açılmama ya da kapanırken çok sert kapanma gibi sorunlar varsa aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın yedi günü yirmi dört saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler. Köksal Apartmanı yöneticisi Serdar Bey ile birlikteyiz. Kapımızın tamirini yaklaşık iki buçuk üç saat süren bir işlem sonucunda tamamladık. Şimdi Serdar Bey'in görüşlerini alıyoruz.
Evet, kapımızda çok fazla sıkıntılar vardı. Açılmıyordu. Ee, büyük sıkıntılar yaşıyorduk. Ee, takılma yapıyordu. Büyük ayarları, e, ayar sorunları vardı. Ee, doğru tercih ettiğimizi e, düşünüyorum. Arkadaşlar üç saate yakın uğraştılar. Ee, kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonra herhangi bir sıkıntımız olduğunda e, tekrar kendilerine müracaat edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Şöyle yapalım.
Böyle mi yapıyoruz?
<laughs>
Peki.